Neden geldin kapımıza?
Kaderimi değiştirmek için.
Eğer Tanrı'dan korkuyorsan razı olursun kaderine.
Benim hiçbir şeyden korkum yok.
Meşhur Kambur sensin demek ha?
Evet. Efendim, evet.
Sana verilecek bütün görevler için hazır mısın?
Her zaman.
Kaderin bu görevlerdeki başarına bağlı, farkındasın değil mi?
Elbette.
Güzel. Sana önemli bir görüşme ayarladık. Yarın bu kişiyle tanışacaksın. Gerekli olan emirleri ve istihbaratı kendisinden alacaksın.
Emir. Emir. Kim olduğunu sorsam?
İsmi Sır. Biz de bilmeyiz. Tek bildiğimiz yakında stratejik bir konuma yükselecek olduğu.
Öyleyse emaneti vermenin vakti geldi hayatıma.
Hı hı.
Türkiye'nin aklına gelebilecek her alanda önünün kesilmesi gerekiyor. Bu konu bizim için çok önemli. Kurmuş olduğun örgüt ağı bizzat tarafımızca aktif hale getirilecek. Şu sebeple senden istediğimiz sansasyon yaratacak saldırılarda bulunman.
İlgili kişiyle ilgili bütün detaylar.
Şimdi değil, yalnızken açman gerek.
Aa. Ah, kusura bakmayın. Güvenlik. Güvenlik için şart. Güvenlik, güvenlik. Pardon.
Aynen. Öyleyse bilgisayarın başına geçelim mi?
Hı hı.
Neslihan Hanım nasıl?
İyi iyi, sorun yok.
Sen nasılsın?
İyiyim oğlum, görmüyor musun işte?
Ne bileyim oğlum. Otur otur. Bu herif bayağı ileri gitmeye başladı.
Bitti Korkut. Artık saldırıya geçiyoruz. Bu herifin aldığı her nefes bize haram artık. Sen ne yaptın?
Şu gündüz müdür nedir? Gittim çöktüm tepesine.
Konuştun mu bari?
Anlattı bir şeyler. Eksik gedik anlattı. Ama var var bazı mevzular var, ben çözeceğim.
Eve koruma verdin mi? Takip ediyorlar mı?
7/24. Ömer, benim sana söylemek istediğim başka bir şey var.
Neymiş o?
Arabamın çamurluğunu da buldum.
Demek bununla buldular karargahın yerini.
Hepsi benim yüzümden.
Sena'nın bu işte bilgisi olamaz kardeş. Kambur ayrı profil. O kaçakçı apayrı. Ayakçı o. Parayla bunu.
Emin misin?
Her zaman bir şüphe vardır ama zayıf ihtimal. Ama şundan eminiz. Bu iş Kambur'un işi.
Vallahi ne yapacağım, ne edeceğim? Hiçbir şey bilmiyorum. Kafayı yiyeceğim, kafayı. Sena'ya gitsem desem ki sen mi yaptın olmaz. E diğer herif kaçtı. Oğlum şu kamburu bir an önce bulalım da şu dertten, tasadan, sıkıntıdan kurtulalım.
Kambur elimize düştü kardeş.
Ne diyorsun oğlum, nasıl düştü?
Düşmanını yönlendirmeyi bilirsen savaşı kazanırsın Korkut. Onlar bu vericiyi karargahın yerini bulmak için kullandılarsa biz de seni kullanarak Kambur'un yerini bulabiliriz.